Hmm, arkadaşlar tipimi never mind ederek e, videoyu izlemeye devam ederseniz mutlu olurum. Size e, en büyük hayalimi söyleyeyim mi? Söylememi ister misiniz? Söyleyeceğim. Benim en büyük hayalim e, bir ay boyunca, ha bir hafta da olur. Baktığında bir hafta da çok uzun bir süre yani. Bir hafta ya da bir ay boyunca telefonumu tamamen kapatıp e, tanıdığım kimseyi görmeyip doğa, dağ veya deniz kenarında zaman geçirmek. Kimseyi görmeden ama. Ve telefonum kapalı. Hiç şu ana kadar tanımadığım insanlar olsun. Onun bir zahmet olabilir onlar yani. Okey. Ee, böyle bir zaman geçirmek istiyorum. Amsterdam'a gittim, İtalya'ya gittim, döndüm. Ama işte tam döndüğüm noktada yine bir iç sıkıntılarım başladı. Çok hırçınım, çok her, yani herkes beni irite ediyor şu an. Yani kimseyle görüşmek istemiyorum aslında. Genel bir sinir hali var üzerine. Yani böyle kimse bana dokunmasın, böyle izole kalayım istiyorum ama izole kalmak da aslında beni belki de daha kötü yapıyor olabilir. Hmm, yani hiç neredeyse müzik dinlemiyorum, şarkı hiç söylemiyorum. Acaba müzikten uzaklaşmış olmam mı beni böyle yaptı, hani benim ilacım müzik mi gibi de düşünüyorum ama bilmiyorum. Yani okula dönmek istemiyorum, okuldan kimseyi görmek istemiyorum. Arkadaşlarımı görmek istemiyorum. <laughs> Ee, yani bunun annem, annemle de mesela yani biraz çatışıyor olabilir. Çünkü ben normal davranmıyorum. Neden böyle olduğumu anlamaya çalışıyorum. Acaba bir problemim mi var diye. Nedense bir başka bir yerde olma isteği var içimde ve tanımadığım insanların olması etrafımda. Öyle bir huzur erecek gibi duruyorum ama bilmiyorum yani. Na-, şu anda ne yapıyorsunuz derseniz gün boyu yaptığım şey zaten çok uzun süreler uyuyorum. Sonra kalkıyorum, kitap okuyorum. Saçma sapan bir kitap okuyorum. Saçma sapan değil, normal bir kitap okumuyorum. Onu da anlamaya çalışıyorum. Murakami'nin Wild Sheep Chase adlı bir kitabı. Yaban Koyununun Peşindeymiş Türkçesi. Ee, sonra günde bir saat anca ders videosu izlemeye çalışıyorum. Ama o da, da videosu yani çalışmıyorum aslında. O da çalışmak değil.
Ee, böyle sabah erken kalkıp sahile bisiklet sürmeye gitmek istiyorum. on yıldır dokunmadığım bisikletimle. Ama üşen, yani yapmak istiyorum, üşeniyorum, yapamıyorum. Böyle saçma sapan bir döngüye girdim. Yani şu ana kadar bu sene içerisinde bence çok iyi getirdik. Yani Ocak'tan itibaren her şey gayet güzeldi. Senenin yarısında patlak verdim galiba yine. Bir şeyler oluyor. İnanılmaz bir izolasyon isteği var içimde ve bir sinir var. Bir huzursuzluk var. Bu biraz kendimden yoruldum yani gerçekten artık. Yoruyor. Kendim kendimi yoruyorum gibi. Ama belki bunun, yani büyük ihtimalle bunda bir sebebi var böyle olmasının. Hmm. Bulmaya çalışacağım çözüm yöntemi. Ben e, video çekince iyi hissediyorum kendimi. Niye bilmiyorum. Kendi kendime arkadaşlık yapıyormuşum gibi. Keşke bir tane daha olsa kendimden ve onunla arkadaş olabilsem. Hmm. Öyle bu salak şey de açılmıyor video. Dönüp duruyor yani. Onun açılmasını bekliyorum. Ama bu içimdeki huzursuzluğu neden olduğunu anlamak istiyorum yani. Ya illa geçip gitmesi değil, neden böyleyim mesela. Neyse, bu günleri de atlatacağız arkadaşlar. Nerelerden nerelere geldik. Bir şey var büyük ihtimalle, ben farkında değilim yani. Yanlış giden bir şey var demek ki. Sakin kalmaya çalışacağım. Bu dönemde etrafımdaki <laughs> insanlar olabildiğince az kırmaya çalışacağım. Çünkü ne yapayım yani, başka türlü davranamıyorum içim karışıkken. Normal olamıyorum dışarıya karşı. Yansıtamama gibi bir şey yok bende. Neyse ama onu yansıtıyorum. Neyse, delirmeden e, bu dönemi de geçireceğiz umuyorum ki. Böyle. Bu kadar söylemek istediklerim. Ee, ne? Ne deniyordu ona? Ee, güncelleme. Bir tık daha normalleşmeye çalışayım. Çünkü bak büyük ihtimalle telif yiyeceğim bu şarkıdan. Ben şunu kapatayım. Ee, dedim ki ben eğer kendimi kendime bırakırsam delirebilirim. Durduk yere kendi psikolojimi bozabilirim. Böyle bir özelliğim var. O yüzden ee, Rana sakin ol, gidiyorsun gitme diyerekten kendimi bir şeylere vermeye çalıştım ve bir tık daha iyiyim şu an.
Ee, ama sanırım ihtiyacım olan şey yalnızlık. Yani şu an evde tekim ve okey oldum. Dışarıdan bir stimüle gelmemesi lazım. İnsani bir stimülasyon da olsa, yani birinin konuşması, herhangi başka birinin daha evde olması istemiyorum yani. Şu an onu fark ettim. Ee, bakalım bu video niye çekiyorum, nereye gidecek ve ne olarak atacağım hakkında bir fikrim yok. Göreceğiz. Welcome to my channel. Evet arkadaşlar. Bir anda içime bir video çekme e, isteği doldu ve taştı ve ben de buna dedim ki karşı koyamayacağım. Artık video çekmeliyim. <laughs> Bir içimde bir enerji patlaması var yani. Bu videonun başına bir önceki çektiğim videoyu ekleyebilirim. O ara bir e, e, yine bir böyle ölmüştüm yani. Bir garip bir şey delirdim biraz. Psikolojimi bozdum kendi kendime. Şimdi tekrardan e, psikolojim düzeldi. Bir günde hallettim bunu. İki günde olabilir. Her neyse, ben ne yapıyorum yazın? Öncelikle e, ders kaydı izleyip kitap okumaya çalışıyorum. Ve bolca dinleniyorum. <laughs> Bolca uyuyorum. Ee, şey, Ağustos altına <laughs> ben niye Türkçe bilmiyormuş gibi böyle garip garip konuşuyorum anlamadım şu an. Şu an ışık çok hızlı, acaba kendim kendimin dikkatini mi dağıtıyorum diye düşündüm. Şimdi e, hava çok güzel olduğu için, yani güzelden kastım dün yağmur yağdığı için bugün onun serinliğiyle böyle harmanlanmış bir sıcak var. O yüzden ben de kitabımı alıp, İngilizce kitabımı alıp, ne anlattığını Allah bilir, yani çok saçma bir kitap seçmişim. Üzgünüm Haruki Murakami ama yani bilmem nereye gidecek görecek kitap. Kitabımı alıp, e, çayımı alıp e, aşağıda inip ağaçların altında kitap okuyacağım. Ve sonra umarım ki gelip ders kaydı dinlerim. Yani artık biraz daha böyle tempolu çalışmaya başlamam gerektiğini farkındayım. Ama bunu gelin görün ki asla yapmıyorum. Neyse, bakacağız. Öyle bir video çekmek istedim. Konuşmak istedim. That's all. See you. Arkadaşlar, bir anda dijital ekran kullanımıyla ilgili şöyle bir güncelleme yapma ihtiyacı hissettim. Yani şöyle bir yeni bir sisteme geçme kararı aldım. Kolyem gözüküyor mu? Hı. <laughs> Hani e, çocukken böyle mesela televizyon izlerdik. Tamam, televizyon izleme saati, sonra şimdi dersine dön. Hani ders yaparken bir yandan da televizyon açık olma gibi bir şey yoktu ama ders yaparken şu anda telefona bakabiliyoruz. O yüzden telefonumu sadece normal mesajdan mesaj gönderme için kullanıp Bir de her an internetten çok ihtiyacım olan şeylere bakıp. Ama mesela WhatsApp'tan atmayacağım ben mesajları. Bana WhatsApp'tan mesaj gelebilir ama ben normal mesajı kullanacağım. İşte fotoğraf çekmek için bu kadar. Instagram'ı zaten sildim. Bu Instagram işte ve hani YouTube falan bunları da tabletten sadece kullanacağım. Yani tablet aslında benim televizyonum olmuş olacak. Ve ders yaparken dersimi yapacağım. Sonra telefonum zaten hani arama ve fotoğraf çekmek için. Eğlence kısmını sadece tablete yükleyeceğim. Böylece ikisi arasındaki sınırı ayırıp o doğru ilişkiyi kurabilmiş olacağım diye düşünüyorum. Yeni çözüm yöntemim. Ne kadar işe yaradığını, yani, yani bu Ağustos ayı boyunca bunu uygulamaya çalışacağım. Ne kadar işe yaradığını sizlerle paylaşacağım. Evet, şimdi Evet, günün sonu özeti geçmeye geldim. Bugün bütün e, gerginliğime ve tek gidecek olmanın verdiği o rahatsızlık hissine rağmen kendimi zorlayıp gittim. Bir diş çekebildim okulda ama iyi ki de gitmişim yani. Bir diş çeksem de böyle o mantık gittikçe oturuyor bende ve daha özgüven kazanıyorum. O yüzden o hoşuma gitti. Sonra klinikten çıktım. Dedim ki ben şu anda kahve içmek istiyorum. Ve bir özgüven şeyi daha patlatıp tek, bu arada tek başına kafede oturmak o kadar da benim için büyük bir şey değil. Yani hiç büyük bir şey değil. E, gittim oturdum, kendime bir latte söyledim. Bu arada ben e, benim havalar böyle. İtalya'dan döndüğümden beri espressoyu çok beğendim. Oradakiler çok güzel de tatlar yani acı değildi. Güzel yapıyorlardı. Neyindendir, sebep nedir, kahveden midir, başka bir şeyden midir bilmiyorum ama kahvedendir. Neyden olacak? Ee, konuyu dağıttım. Hı. O yüzden bir sıcak kahve şeyim tekrardan geldi. Yani zaten aslında ben sıcak kahveyi soğuk kahveye göre çok daha seviyorum ve havanın çok sıcak olmasına rağmen sıcak kahve <laughs> söyledim. Varmak istediğim nokta buydu. Ee, sonra işte kahvemi söyledim, kitabımı alıp okudum. İşte dışarısı falan oturduğum yerin önündeki cam peraya, perada oturdum. Çok güzeldi. Böyle çok huzurlu hissettim kendimi. Yani iyi ki kimseyle gitmemişim oldum. Niye böyle bilmiyorum. Bu aralar kendi kendime vakit geçirmekten zevk alıyorum. Ve kaliteli geçirdiğimde bu zevkim katlanıyor da. Çok mutluyum böyle şu an. Çok huzurluyum.
Ee, sonra eve gelip ders çalışma planım vardı ama onu çok uygulayamadım yani. Bazı sebeplerden dolayı. Ee, yarın yine sabahtan gideceğim inşallah okula. Biraz daha diş çekmeyi ve mandibularda özgüven kazanmayı diliyorum. Umarım mandibular yapabileceğim hastalar gelir artık. Ya mandibular kız olarak biliniyorum bence. Ee, böyle, böyle bir gündü. Ee, çok hoşuma gitti bugün o yüzden. Bakalım yarın nasıl olacak. Yarın kitabımı götürüp öğlen arasında ders çalışıp sabahtan gideceğim kliniğe. Sonrasında da tekrar e, öğleden sonra da çalışmaya devam edebilirim. Ay ne anlatıyorum ya. Hayır yani şunu demeye çalıştım. Sabah giderim on ikiye kadar, sonra öğle arasında çalışırım. Sonra öğleden sonra yine kliniğe gidebilirim. Böyle bir düşüncem var. Evet, bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Bu arada hmm, şunu fark ettim. Bir insanın gerçekten bir şey başarabilmesi için yalnız kalması gerekiyor. Yani bence bu bir zorunluluk. Bir süre izole etmesi kendini veya bir şekilde yalnız kalması gerekiyor. Yani yalnız kalmadan sürekli arkadaşlarına görüşerek bence kimse bir şey başaramaz gibi hissediyorum. Çok sessiz konuşmam lazım ki kimse beni duymasın. Evet. Bugün bayağı bir diş çektik. Ve şimdi öğle arası. Ve öğle arasından çıktıktan sonra tekrar devam edeceğim. Diş çekmeye. Bu da benim dolabım. Şöyle çok güzel görünüyor. Şimdi bir kahve içmeye gitmek istiyorum. Şunu sileyim şuraya koyayım. Şöyle dursun. Yani bunu altıma giymesem çok daha iyi olabilirdi. Ama şu anda üzerimi değiştirmekle uğraşıyorum. Gidip kahve. Mesela şu an diyebilirsiniz ki ama sen problemin ne, niye yaz yaz diş çekmeye geliyorsun? Ama cerrahi garip bir şekilde sarıyor yani. Ben Anlamadım. Neden? Belki de ben seviyorum ama inanılmaz sarıyor yani. Burada hani okula gelmiş gibi hissetmiyorum. Aşırı güzel. Bencil. Bencilsin öyle. Ben şimdi kahvemi içtim. Bir saat mola geçti, geri dönüyorum. Görüşürüz. Kahvaltı.
Hmm, ot gibi çok güzel.
Hı?
Ot gibi çok güzel.
Evet, şey yapıyor ama böyle de very nice.
Bunun paçasından çok keyif aldım.
Buranın genel şeyleri, her şeyi güzel bence. Zaten bir yerin kahvesi acı değilse, benim pardon bir yerin şey cold brew'u güzelse, geri kalan şeyleri de güzeldir. Anladın?
Aa, güzel olmuş. Baksana, konuşuyoruz aynı zamanda. Bak.
Bir de kameranı silseydin.
Kanka, kameramı sildi.